Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan bir video ile karşınızdayız. Bugün son zamanlarda en çok konuşulan ve herkesin dilinde olan, yakın bir zamanda bedelsiz açıklayan JANTSA şirketini inceleyeceğiz. Son günlerde nedense JANTSA şirketine herkes kötü bir gözle bakmaya başladı. Tabii satışlar derinleşince ne oluyor, ne bitiyor, hisse battı mı, gitti mi, şirket çalışmıyor mu artık gibi yüzlerce teori ortaya çıkmaya başladı. Tabii bunun altında her zamanki gibi arkadaşlar bilinçsizce yapılan yatırımlar ortaya çıkıyor. Çünkü çoğu yatırımcı teknik ve temel analiz nedir, ne değildir bilmeden ya da şirketi araştırmadan hisse alıp satıyor ve bunun sonucunda hissede beklemediği şeyler gerçekleştiği zaman ister istemez tabii ki bir panik havasına giriyor. Bu panik havasıyla beraber hissede ne olup bittiğini anlayamıyor. Şimdi her şeyden önce arkadaşlar burada yer alan fikirler, bilgiler, konuşacağımız her şey hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunları sakın bir yatırım danışmanlığı olarak almayın. Amatör, kendi çapımızda şirketi inceleyeceğiz. Bir teknik analizine bakacağız. Temel analizine bakacağız. Gerçekten e, Jantsa'da beklenti bitti mi? Neler oluyor? Bundan sonraki süreçte neler olabilir? Onlar üzerinden konuşacağız sadece arkadaşlar. Şimdi şirketimizi öncelikli olarak bir inceleyelim. Nedir? Ne üretir? İthalatı mı daha fazladır? İhracatı mı daha fazladır? Bunlara öncelik vereceğiz arkadaşlar. Ve ben sürekli her videomda, gerekse Telegram gruplarımızda bunları dile getiriyorum arkadaşlar. Bir şeye yatırım yapmadan önce mutlaka şirketin bir internet sitesine girin. Bir bakın, bir araştırın. Şirket ne üretiyor? Satışları nasıl? Kaç tane ülkeye ihracat yapıyor? Yani kasasındaki nakit para durumu nedir? Açın bilançolarını bir okuyun. Ona göre yatırımınızı yapın. Ama maalesef çoğu kez bunları dile getirmemize rağmen çoğu küçük yatırımcı bunları hiçbir şekilde dikkate almıyor ve daha sonra dediğim gibi hissede beklenmedik bir şey gerçekleştiği zaman bir panik havası yaratıyor kendinde. Şimdi arkadaşlar JANTSA şirketimiz Aydın ilimizde kurulmuş bir fabrikada bildiğimiz normal otomobil ve ticari araçların olsun ya da tarım araçlarının jantlarını üretiyor. Kuruluş yılı bin dokuz yüz yetmiş yedi, çalışan sayısı binden fazla. Burada açık adresleri yazıyor arkadaşlar ve görüyorsunuz bakın üretim kapasitesi yılda iki milyon adet ortalama ve ihracat pazarı seksen beş ülkeden fazla da ihracatı var arkadaşlar. Ciro'nun yüzde sekseni de ihracat payından geliyor. Yani dışarıya aslında çok güzel ürün satan çok kaliteli bir firmadır arkadaşlar. Ee, geriye kalan teknik analizleri beraber inceleyeceğiz. Daha fazla şirket hakkında bilgi edinmek istiyorsanız dediğim gibi internet sitesine girip şirketi ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir bakalım şirketinizde teknik analizde son durum nedir arkadaşlar? Evet, şu anda indikatörlerimize baktığımızda halen hisse senedimiz sat konumunda arkadaşlar. Yani düşeni daha kıramamış. Fakat şuralara baktığımız zaman gerek M A C D'sinin gerek R S I'nin ciddi bir soğumaya doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani yakın bir süre içerisinde buradan bir tepki alımları gelmesi normal. <coughs> Tıpkı biliyorsunuz daha önceden de müthiş bir bedelsiz açıklayan bir firmamız daha vardı biliyorsunuz, hangisi? Kartonsa yedi yüz liralardan üç bin dört yüz liraya kadar çıktı. Ve daha sonra bölündükten sonra yanlış hatırlamıyorsam iki gün ya da üç gün arka arkaya tavan gördü. yüz otuz liraları falan gördü. Ondan sonra oradan da derin bir satış başladı gene. kırk sekiz kırk dokuz liralara kadar düştü. Ee, tabii müthiş bir para kazandırdıktan sonra, e, bilinçli yatırımcı olduktan sonra nereden girip nereden çıkacağınızı az çok kestirebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii insanlarda hep şöyle bir algı oluşuyor. Hani hisse yedi yüz liradan çıkıyor, üç bin dört yüz lira kadar dayanıyor ama daha böyle sanki uzaya gitmesini bekliyorlar. Tavanda bekleyen emirleri hiçbir şekilde kontrol etmiyorlar, dikkate almıyorlar ya da bölündükten sonra alıcı var mı, yabancı geliyor mu, yabancı çıkıyor mu hiçbir şey bilmediğimiz için kumar oynar gibi hisse senedi alıp satıyoruz. Bu çok tehlikelidir arkadaşlar. Şimdi aynı durumda Jants'ta gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bakarsak hissemiz ortalama dört yüz beş yüz liralardayken bir bedelsiz açıkladı ve hızlı bir şekilde beş altı tavan gördü. dokuz yüz doksan küsürleri gördü arkadaşlar. Daha sonra oradan hızlı bir düşüş yaşamaya başladı ve şu anda gördüğünüz gibi bölündükten sonra da ilk gün yanlış hatırlamıyorsam bir tavan çekti. Tavanda bekleyen ortalama otuz üç bin lot vardı ve hızlı bir şekilde o lotları eritmeye başladılar ve o günde hissemiz satış yedi ve son bugün borsanın kapanış gününde altmış altı liralardan kapanış yaptı arkadaşlar. Şimdi grafiğine baktığımız zaman Jantsa'nın, JANTSA yükselen kanalın dışına çıktı arkadaşlar. Bir alt kanala aldılar onu. Fakat şurada baktığımızda bir takoz çizdiğimizde şuraya arkadaşlar ortalama altmış altmış bir arası bandın çok sağlam bir destek olduğunu görüyoruz. Ee, kanımca benim tahmini görüşüm altmış altmış birlerden ufak bir tepki alımları gelmesini bekliyorum açıkçası ben arkadaşlar. Ama dediğim gibi tabii şartlar neyi gösterir? O günkü borsanın durumu nedir? Ona göre değerlendiririz tekrardan. Ee, genel itibariyle şu anda halen hissemiz olumsuz, yani olumsuz sat konumunda, daha düşeni kırmadı. Yakın bir zamanda umarım toparlar, yatırımcısını mağdur etmez ki bana göre zaten mağdur etmedi arkadaşlar. Neden diyecek olursanız şimdi her şirket bedelsiz açıkladığından sonra bir beklenti oluşur hissede. Ve daha önce de ben de çektiğim videoda size söylemiştim, bakın bedelsizin bir hikayesi yok. Yani şirket açısından hani şirketin kasasına giren ya da şirketin kasasından çıkan bir para yok. Şirket çok güzel çalışıyordur, çok güzel kazanmıştır ve bunu bir şekilde yatırımcısına yansıtmak zorundadır ki yatırımcısı kazansın. E ne yapar şirketler? Ya bunu nakit para olarak size temettü olarak dağıtır Ya da bedelsiz açıklar, hissenin fiyatının yükselmesini sağlar ya da kazandığı paraları yeni yatırımlara aktarır. Bir şekilde gene hissenin değerlenmesini sağlar ve yatırımcısının kazanmasına sebep olur. Şimdi bu sene JANTSA bedelsiz kararı aldı. Aynı zamanda da bildiğim kadarıyla temettü dağıttı. Yani kasasına çok güzel bir para girdi ve bunu yatırımcısıyla paylaştı. Şimdi ister istemez bir beklenti vardı JANTSA. Hani bedelsiz gelecek, bedelsiz gelecek, bölünecek. Beklenti de gerçekleşti ve bedelsizin ne olduğunu bilmeyen çoğu küçük yatırımcı hisseyi ciddi şekilde almaya başladı. Aldıkça aldı, aldıkça aldı. Kimileri tam tepeden yakalandı ve şu anda terste olanlar var. İşte bu yüzden yatırım yapmadan önce hele ki bir şirket bir bedelsiz açıkladığı zaman ya da bir bedelli açıkladığı zaman ya da bir temettü dağıttığı zaman açıklanan kavramların ne olduğunu iyice öğrenmemiz gerekiyor. Açıklanan kavramların ne olduğunu bilmiyorsak işte bu şekilde daha sonra hissede kayıp yaşadığımız zaman afallarız. Yani bedelsizin herhangi bir hikayesi yok. Şirket güzel kazanmıştır ve kazandığı bu parayı temettü şeklinde değil de piyasada sahip olduğu dolaşımdaki lot sayısını artırma kararı alır ve bir bedelsiz açıklar. Yani bir nevi ödenmiş sermayesini artırır arkadaşlar. E şimdi ne oldu? Hissemiz tabii düşmeye başlayınca herkeste bir panik havası başladı. Arkadaşlar bu her hisse için geçerlidir. Sonuçta bu hissenin bir hikayesi vardı, bir beklentisi vardı. Beklenti gerçekleşti. E beklenti gerçekleşince artık kimsede bir beklenti kalmayınca güzel karlar, ciddi karlar elde eden yatırımcılar hisseden çıkmaya başladı. E peki bu Jants'ın hani öldü, bitti, işte mahvetti bizi ya da artık bu şirket çalışmıyor anlamına mı geliyor? Hayır, tabii ki çalışıyor. Halen de çok güzel üretim yapıyor. Bunu nasıl anlayacağız? Bunu gelin isterseniz beraber bakın şuradan en son açıklanan Jants'ın bir özet tablosuna bakarak çok iyi anlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi geçen senenin iki bin yirminin üçüncü ayıyla iki bin yirmi birin en son açıklanan bilançoları bir karşılaştıralım. Yani şirket halen ayakta ve ben buradayım diyor. Bakın yüz kırk altı binden satışlarını iki yüz yirmi bine çıkarmış bir şirketten bahsediyoruz. Ortalama hemen hemen bir buçuk katı bir satışlarda artış var. Aynı şekilde bakın bir şirketin en önemli kalemi bilançoda arkadaşlar esas faaliyet karıdır. Yani nedir esas faaliyet karı? Şirket ürettiği üründen kazandığı kar demektir bu. Şirketlerin biliyorsunuz sadece esas faaliyet karları yoktur. Finansman gelirleri bir sürü kalem altındadır. Ama bizim için en önemli göstergelerden biri şudur arkadaşlar. Hatta en önemlisi diyelim. Çünkü şirketin çalışıp çalışmadığını ya da ürettiği ürünü satıp satamadığını bize gösteren temel gösterge esas faaliyet karıdır. Dikkat ederseniz yirmi dört binden kırk üç binlere çıkarmış. Yani neredeyse iki kat. Geçen senenin üçüncü ayıyla bu senenin üçüncü ayını karşılaştırdığımızda iki katlık bir kar var.
Net dönem karına bakıyorsunuz. yirmi dört binlerden kırk altı binlere çıkmış. Dönem varlıkları keza aynı şekilde artmış. Dönem varlıkları artmış. Finansal borçlar, net borçlar ve öz kaynaklar. Yani genel itibariyle bakın eksi seksen altı binden net borcunu eksi yetmiş altı bine düşürmüş. Şirket çalışıyor, üretiyor. Hem ürettiği, kazandığını yatırımcısıyla paylaşıyor ve aynı şekilde borcunu kapatıyor arkadaşlar. Öz kaynaklarda biraz azalma olması normal çünkü borç kapatılmış ve aynı şekilde kazanılan paranın bir miktarı bedelsiz olarak yatırımcısına dağıtılmış. Peki aynı şekilde ayrıntılı bir JANTSA hisse senedinin mesela örnek veriyorum. Mali tablolarına bakalım arkadaşlar burada. Dikkat edecek olursanız çoğu yatırımcı bir şirkette mali yılda tablolarını paylaştığı zaman maalesef çoğu yatırımcımız mali tabloları yorumlamayı bilmiyor. Atılan bir kapta gerçekten şirket kar mı etmiş, zarar mı etmiş, üretiyor mu, çalışıyor mu, büyüyor mu? İşte en önemli yer burası arkadaşlar. Temel analiz. O yüzden bir daha altını çizerek belirtiyorum. Bir şirkete yatırım yapmadan önce kesinlikle şirketin temel analizini güzelce yapın. Şimdi iki bin yirmi birin üçüncü ayıyla iki bin yirminin üçüncü ayına bir bakalım arkadaşlar. Ve bilanço tablosu incelendiği zaman var olan dönemleri kıyaslayın arkadaşlar. Şimdi kimi yatırımcılar geliyor, bir önceki döneme bakıyor, bir sonraki dönemi karşılaştırıyor. İşte ya baksana şuradan şuraya gelmiş, düşmüş, zarar etmiş. Bu değildir arkadaşlar. Her zaman için şirketin var olan dönemiyle aynı senenin bir önceki dönemine gelinir. Yani iki bin yirminin üçüncü yılına baktığımızda üç yüz dört bin olan dönem varlıkları iki bin yirmi birin üçüncü ayında dört yüz doksan bine çıkmış. Peki bizim için burada bakacağımız en önemli şey nedir? Şimdi nakit ve nakit benzeri kalemler önemlidir. Çünkü şirket nakit anlamda eğer güçlüyse, rahatsa çok rahat ayakta durur ve üretimine devam eder, büyümeye devam eder. Geçen senenin üçüncü ayında yetmiş altı bin beş yüz doksan sekiz olan nakit ve nakit benzeri kalemleri yüz elli altı bin yedi yüz altmışa çıkmış. Çok güzel. Herhangi bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Ticari alacaklarına bakacak olursak gene geçen senenin bu dönemine göre ticari alacaklarını da arttırmış. Peki gelelim net dönem karına, öz kaynaklarına. Bakalım onlarda nasıl bir değişiklik var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şuradan net esas faaliyet karına bakmaya çalışıyorum. Evet bakın öz kaynaklar da şurada karşılaştıracak olursak üç yüz elli beş bin, bir önceki yılın iki yüz kırk beş bin lira. Ödenmiş sermayesi sabit kaldı ama yüksek ihtimalle bir sonraki bilanço tablosunda ödenmiş sermayesi değişecektir arkadaşlar. Çünkü bedelsiz açıkladı ve dolaşımdaki hisse senedi sayısını arttırdığı için Buradaki on bir nokta yüz olan değer artacak arkadaşlar. Net dönem karına gelelim. Bakın arkadaşlar. kırk altı bin altı yüz altmış sekiz, yirmi dört bin sekiz yüz on dokuz. Yani bir yıl içerisinde şirket dönem karını, net dönem karını hemen hemen iki katına çıkarmış. Demin de söyledik. Yani şirkette olumsuz bir durum kesinlikle görünmüyor. Gelelim faaliyet karına. Faaliyet karı yirmi dört binlerden kırk üç binlere gelmiş. Gayet güzel çalışan, üreten bir şirket. <coughs> Bunun dışında arkadaşlar tekrardan altını çizerek söyleyeyim. Özellikle elinizde var olan bir hisse senedini alırken ya da satarken ya da bedelli ve bedelsiz gibi hisselere girmeye başladığınız zaman bunların ne olduğunu çok iyi bilin. Yani uzun vadede hiçbir şekilde hiçbir şirket size kesinlikle kaybettirmiyor. Bunun en güzel örneği Jants. Yani şuradan geri döndüğümüzde Allah aşkına şuraya bakın, on yedi Eylül iki bin yirmilerden bahsediyoruz. Bakın on yedi Eylül iki bin yirmi. Yani ortalama iki yıl diyelim, bir buçuk yıl diyelim, önemli değil. yirmi iki liralardan dokuz yüz doksan liralara kadar gören bir şirket. Sizce kötü bir şirket midir? Bana göre kötü bir şirket değildir. Tabii herkesin kendine göre bakış açısı farklıdır. Ama dediğim gibi her şirket bedelsiz bölündükten sonra, her şirket bedelsiz bölündükten sonra beklenti biter ve beklenti bittiği için karını alan hisseden otomatikman çıkar arkadaşlar. Bunda panik yaratacak bir durum yoktur. En güzel örneğini yakın zamanda karton sahada gördük dediğim gibi. yüz otuz altı liralara kadar bölündükten sonra iki iki buçuk tavan gördü ve düştükçe düştü, düştükçe düştü. Çünkü ne vardı orada? Gene kar satışları vardı. Yani biz bile küçük yatırımcı elimizde var olan az bir lotla güzel bir kar gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? İşte bu kar bana yeter diyoruz, satıyoruz. Bir de aracı kurumları düşünün. Büyük para babalarını düşünün. Deli gibi lot var ellerinde. Adam deli gibi kar sağlamış. Tabii ki çıkacak hisseden. Çünkü beklentisi bitiyor hissenin. Bedelsiz beklentisi vardı. Bedelsiz açıklandı. Herkes lotunu aldı. Hesabına yansıdı. Bitti gitti. Hikaye geçici olarak sonlandırıldı. Hani bir nevi bir dizinin bu bölümü bitti. Bir sonraki dizide görüşmek üzere mantığı var artık. Ve görüyorsunuz yakın zamanda kırk dokuz liraları gören kartonsa yeniden gelen bilanço ile beraber hareketlenmeye başladı. altmış altı altmış yedi seviyelerini gördü bu hafta içerisinde. O yüzden eğer şirketinize güveniyorsanız zarar sizi fazla korkutmasın. Dediğim gibi bunlar kendi kişisel yorumlarımdır. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermez. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.